Murat Ağırel, Türkiye'nin narkosu. Sevgili okuyucularım, bir süre önce medyada uyuşturucu trafiğiyle ilgili çokça yazıldı, çizildi, konuşuldu. Neticede havanda su dövüldü. Ancak araştırmacı gazeteciliğin gereği olarak olayların peşini bırakmadık ve bakın nelerle karşılaştık. Bulduklarımızı bir yazı dizisi halinde sizlere aktarmayı vazife bildik. Buyurun başlıyoruz. Takip ediyorsunuzdur. Hemen hemen her gün uyuşturucu madde yakalandığı haberlerini duymaya başladık. En son Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Mersin Limanı'nda ele geçirilen uyuşturucunun göndericisi ve alıcısıyla ilgili tüm verilere sahip olduklarını belirterek milletimiz müsterih olsun dedi. Evet, neredeyse bir yılda yakalanan kokain miktarı iki operasyonda ele geçirilmişti. O zaman akla gelen sorular belli. Kim kime gönderiyor? Alıcı satıcı kim? Yurt içinde işbirlikçileri kimler? İşte tüm bu soruların cevaplarının peşine düştüm. Çok şaşıracağınız bilgilere ve isimlere ulaştım. Hadi başlayalım. B M Uluslararası Uyuşturucu ve Suç Ofisi'nce paylaşılan iki bin yirmi bir Dünya Uyuşturucu Raporu'na göre en fazla eroinin yakalandığı ülkenin yirmi tonla Türkiye olduğu açıklandı. En çok eroinin ele geçirildiği üç ülke Türkiye, İran ve Pakistan iki bin on dokuzda küresel pazar toplamının yüzde kırk sekizini oluşturdu. Dünyanın en büyük eroin kaçakçılığı rotası Afganistan'dan İran'a, Türkiye'ye, Balkan ülkelerine, Batı ve Orta Avrupa'daki çeşitli destinasyonlara uyuşturucuların kaçırıldığı Balkan rotası olmaya devam ediyor. Raporda ilginç olan iki durum var. Şöyle ki yer alan rakamlar doğru değil. Eroin ve kokainin miktarları toplam olarak verilmiş. Diğer ilginç olan durumsa küresel kokain üretimi iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında neredeyse ikiye katlanmış. Dünya genelinde en çok kokain tedariğinin Kolombiya'dan sağlandığı belirtilmiş. Kokain demişken Mersin'de yurt dışından gelen gemilerdeki aramalar sonucu ele geçirilen bir ton yedi yüz altmış üç kilogram kokaini duymuşsunuzdur. Haliyle vatandaşlar bu haberleri daha fazla kulak kabartır oldu. Çünkü nedense bu olayların ipinin ucunun hep iktidar ya da siyasetten birine dayandıklarıyla ilgili şüpheler oluştu. Benzer şüpheler bende de var. Hatta gazetecilik refleksiyle araştırıp bir yazı yazmıştım. İskenderun limanında yapılan Kaptagon operasyonunun ardında Suriye uyruklu bir Türk vatandaşının olduğunu aktarmıştım. Hatırlarsanız altı milyon iki yüz bin adet yani bin yetmiş iki nokta altı kilogram uyuşturucu hap ele geçirilmişti. Peki bu ürünü kim kime göndermek istiyordu? Bu işlem bir transit ticaret. Söz konusu ihracat Kırıkhan Vergi Dairesi'ne kayıtlı Altın Atlar Sanayi Ticaret adlı bir firma tarafından gerçekleştiriliyor. Sahibi ise Suriye Hama uyruklu Haşem Kaddur. İşin ilginci bu kişi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmuş. Alıcı ise Arap ülkesinde kurulmuş paravan bir şirket.
Uzun bir girizgah yapmamın nedeni var. İşte tam da bu Kaptagon operasyonları sırasında Kolombiya'daki Buenaventura limanında dokuz Haziran iki bin yirmide beş ton kokain ele geçirilmişti. Sedat Peker YouTube üzerinden yayımladığı bir videoda bu kokainin İzmir limanına geleceğini ve alıcısının bir kimya firması olduğunu iddia etmişti. Bu bilgi yanlış. Kokainin varacağı yer Mersin limanıydı. Sonrasında Ağustos ayında Kocaeli'ndeki Yılport limanında da Brezilya'dan gönderilen bir gemide beş yüz kırk kilo kokain ele geçirildi. İşin ilginci ise gemide arama yapıldıktan sonra herhangi bir yasa dışı madde içermediğine dair tutanak tutulmuş olmasına rağmen sonrasında yapılan başka bir aramada beş yüz kırk kilo gibi büyük miktarda yaklaşık yirmi beş milyon dolarlık uyuşturucunun bulunmuş olması. Brezilya'dan gelen konteyner yüklü M S C Pohlin isimli gemideki malın alıcısı Acarer Metal Sanayi, göndericisi Selmark Raw Materials A B. Demir çelik sektöründe kullanılan ferrokrom ham maddesi arasında gizlenmiş yirmi adet valiz tespit edilmiş. Yapılan kontrolde de kokain hidroklorürü çıktığı görülmüş. Ekim iki bin yirmide ise yine Mersin limanına Brezilya'dan gelen gemide iki yüz yirmi kilo kokain ele geçirildi. Panama'da ise beş Mayıs iki bin yirmi birde Ekvador'daki Bolivar Limanı'ndan yola çıkan altı yüz on altı paket kokain yakalandığı haberlerini okuduk. Kokainin konteynerdeki muz kutuları içinde saklanmış halde bulunduğu bildirildi. Konteynerin Panama'ya, Güney Amerika ülkesi Ekvador'da bulunan Yılport tarafından işletilen Bolivar Limanı'ndan geldiği ve aktarma noktası olan Panama'nın P S A Limanı'nda Panamalı yetkililer tarafından arandığı belirtildi. Bu hususta da bir yazı yazmıştım. Yazımda gönderici ve alıcı firmayı da belirtmiştim. Ben elde ettiğim bilgileri belgeleriyle paylaşayım. Bu kokainin alıcısı ise Tomi Gıda adlı bir firma. Bu firma altı yüz bin T L sermaye ile iki bin on sekiz tarihinde Mersin Akdeniz'de kurulu bir firma. Sahibi ise Suriye uyruklu Naser Tome, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Ben bu satırları yazdıktan sonra firma sahibiyle tesadüfen görüştüm. Benim bir bağım yok dedi. Elimde olan diğer bilgileri sordum. Ekvador'dan Sandra adında biriyle çalışıyor musunuz diye sorunca evet dedi. El Kadra ile tanışıyor musunuz dedim, tanıyorum dedi. Bir açıklamanız olacak mı dedim, evet avukatım size gönderecek dedi. Ben açıklama beklerken Mersin'de bulunan bir yerel gazeteye röportaj vererek beni ırkçılık yapmakla suçladı. Madem öyle devlet yazışmalarında geçen bilgileri ekleyeyim. Buyurun, çıkış limanı Ekvador olan ve Panama İtalya aktarmalı gelen altı yüz on altı paket kokainin belgeleri. Şimdi gelin firmayı daha yakından tanıyalım. Tomi adlı firmanın sahibini yukarıda da yazdım. Suriye uyruklu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Naser Tome. Firmanın adresi Cami Şerif Mahallesi, Çakmak Caddesi, Kadri Bey Apartmanı, numara on dokuz Taksim iki, Akdeniz, Mersin.
Aynı adreste başka firmalar da var. İlki Şam Yaş Meyve Sebze. Adresi Tomi Gıda ile aynı. Sahip olarak Naser Mahmut Tome ve Şadi Assaf gözüküyor. Yine aynı adreste Dia Corporation adlı bir firma daha var. Sahibi yine Şadi Assaf. Aynı adreste bir de lojistik firması var. I S G Lojistik Limited şirketi. Sahibi Suriye asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Naser Mahmut Tome, Suriye asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Şadi Assaf ve Norveç vatandaşı Dia İsa Assaf. Bu Norveç vatandaşı diğer firmalarda gözüken Şadi Assaf'ın akrabası. Bütün ilişkileri görün diye anlatıyorum. Şimdi biraz üste gidip taşıma senedi yani konşimentoya dikkatli bakın. Ticaret yapılan Tomi adlı firma alıcının I S G Lojistik olduğunu görürsünüz. Halen benim belgesiz yazı yazmayacağımı anlamayan bazı kıt akıllılar da bu kişinin açıklamasını haber olarak servis ediyorlar. Buyurun mahkeme orada, dava açsınlar. Ne de olsa Türk vatandaşı değiller mi? İkinci bölümde ise Sedat Peker'in bahsettiği uyuşturucu kaçakçılığı zincirinde bu firmanın çalıştığı Frudatelli firmasıyla Mersin limanında yakalanan bir ton kokain arasındaki bağlantıyı yazacağım. Özellikle Tomi firmasının da muz ticareti yaptığı Sandra Wendy Monroy Moreno adını bir yere not edin. Devam edecek. Murat Ağırel.